Merhaba, hoş geldiniz. Ben Sedef. Bugün size Gaziantep'te geçirdiğim bir günden bahsedeceğim. Hikayeyi dikkatlice dinleyin ve Türkçe öğrenirken Gaziantep'in eşsiz kültürünü keşfedin. Haydi, başlayalım. İyi eğlenceler. Sabah saat 8'de uyandım. Güne başlamak için duş aldım. Ardından kıyafetlerimi giydim. Otelden çıkmadan önce çantamı hazırladım ve yanıma su ile not defterimi aldım. Hava çok güzeldi. Güneş parlıyordu. Kahvaltı için iyi bir seçenek olan Hayat Restoran'a gitmeye karar verdim. Otelden ayrıldım. Otobüs durağına yürüdüm ve 5 dakika sonra gelen otobüse bindim. Yaklaşık 15 dakika sonra Hayat Restoran'a vardım. Restoranda cam kenarındaki bir masaya oturdum, dışarıyı izlemek için en güzel yeri seçtim. Ciğer kavurma ve beyran çorbası sipariş verdim. Beyran çorbası, koyun eti, pirinç ve sarımsakla yapılan Gaziantep'e özgü bir çorbadır. Sabahları içmek çok yaygındır. Ciğer kavurma ise baharatlarla kavrulmuş taze ciğerden yapılır. Yemeklerin tadına baktım ve çok beğendim. Kahvaltımı tatlı ile bitirmek istedim. Katmer sipariş ettim. Katmer, ince yufkanın arasında kaymak ve bol Antep fıstığı ile yapılan odun fırınında pişen bir tatlıdır. Üzerine serpilen ekstra fıstık tatlıya ayrı bir lezzet katar. Tatlıyı yerken hem çıtır yufkanın dokusu hem de fıstığın taze aroması harikaydı. Yanında sıcak bir çay içerek kahvaltımı keyifle bitirdim. Yemekten sonra çantamı aldım, restorandan ayrıldım ve Zeugma Mozaik Müzesi'ne doğru yola çıktım. Zeugma Mozaik Müzesi, büyüklüğü ve eserleriyle dünyaca ünlüdür. Müzeye ulaşmak için otobüse bindim. Yaklaşık 20 dakika sonra müzeye vardım. Girişte biletimi aldım. Bilete 12 euro ödedim. İçeri girdiğimde geniş bir salonda birçok mozaik eserin sergilendiğini gördüm. Her bir eserin üzerinde açıklamalar vardı. Bunları dikkatle okudum ve not aldım. Müzenin en ünlü eseri olan Çingene Kızı mozaiği çok etkileyiciydi. Saç örgülerinden dolayı bu mozaiğe Çingene Kızı adı verilmiş. Mozaikteki yüz o kadar detaylı yapılmıştı ki gözleri sanki size bakıyordu. Mozaik küçük taş parçaları ve camlarla yapılmıştı. Müzenin atmosferi büyüleyiciydi ve her detay insanı hayran bırakıyordu. Müzenin içinde 2 saat vakit geçirdim. Fotoğraf çekmek serbestti. Bu yüzden birçok fotoğraf çektim. Müzeden ayrılıp gezimin bir sonraki durağı olan Bakırcılar Çarşısı'na gittim. Burada bakır tavalar, cezveler ve hediyelik eşyalar vardı. Birkaç fotoğraf çektim. Sonra Tahmis Kahvesi'nde menengiç ağacının meyvelerinden üretilen menengiç kahvesini içtim ve dinlendim.
Bu kahve çok güzel ve sağlığa birçok faydası var. Öğle yemeğinde İmam Çağdaş'a gittim. Burası popüler bir kebap salonu. Bir porsiyon Ali Nazik kebabı ve yanında şalgam suyu sipariş ettim. Kebap çok lezzetliydi. Yemekten sonra Almacı Pazarı'nı gezdim. Burası otantik ve nostaljik bir pazar. Özellikle fıstık, ceviz gibi kuru yemişler, baharatlar, kurutulmuş neredeyse her sebze ve meyve vardı. Ben biraz Antep fıstığı aldım. Çok tazeydi. Pazardan ayrılarak Gaziantep Kalesi'ne doğru yola çıktım. Güneş batarken kaleyi izledim. Bu tarihi kale taş bloklardan yapılmış ve Hititler döneminde gözlem amacıyla kullanılmış. Kale çok büyüktü ve manzarası güzeldi. Kaleyi gezdikten sonra Panorama Müzesi'ne gittim. Bu müzede Kurtuluş Savaşı sırasında İngiliz ve Fransızların işgallerine karşı yapılan savunma anlatılıyor. Müzeden sonra tatlı yemek için mola verdim. Gaziantep'te meşhur olan Koçak Baklava'ya gittim. Burada çok fazla çeşit baklava vardı. Ben şöbiyet ve havuç dilim baklava yedim. Çok lezzetliydi. Yanında da tabii ki çay içtim. Biraz dinlendikten sonra buradan ayrıldım. Gezimin son durağı olan botanik bahçeye doğru yürümeye başladım. Yaklaşık yarım saat yürüdükten sonra botanik bahçeye vardım. Burası gül, sümbül, endemik ve su bitkilerini barındıran kocaman bir bahçe. İçerisinde Japon bahçesi ve Osmanlı bahçesi gibi farklı temalarda bahçeler vardı. Çiçekleri kokladım ve fotoğraflarını çektim. Günün son yemeğini yemek üzere bahçeden ayrıldım ve yakındaki bir restorana gittim. Akşam yemeğinde tepsi kebabı yedim. Tepsi kebabı, kıyma, soğan ve baharatların harmanlanıp bir tepsiye yayılmasıyla hazırlanır ve odun fırınında özenle pişirilir. Bu lezzetli yemeği yanında turşu ve ayran eşliğinde afiyetle yedim. Yemekten sonra kaldığım otele döndüm. Odamın balkonuna çıktım ve Gaziantep'in gece manzarasını izledim. Şehir ışıkları parlıyordu. Sokaklar çok canlıydı. Balkonda bir süre oturup günün ne kadar güzel geçtiğini düşündüm. Sonra içeri girdim, yatağımı hazırladım ve dinlenmek için uzandım. Bugün hem çok güzeldi hem de çok yorucuydu. Kısa sürede uykuya daldım. Siz daha önce Gaziantep'i ziyaret ettiniz mi? Ya da bu lezzetleri deneme şansınız oldu mu? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.